Herkese merhabalar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Raft'ın birinci bölümündeyiz. Raft'ta bakalım ilk bölümde neler yapacağız. Haydi başlayalım. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar, Raft bildiğiniz üzere şurada bir tane köpek balığının olduğu, köpek balığına karşı mücadele ettiğim ve de denizin ortasında yaşam mücadelesi verdiğim bir oyun. Ee, sesi kıstım. Ses lazım değil bize. Hatta sesi tam kısayım. Sesi sevmedim. Ya çok fazla şey var, dalga sesi var. Dalga sesi dinleyemeyeceğim. Ee, şöyle malzemeleri topladığınız ve bu malzemelerden bir şeyler yaptığınız güzel bir oyun. Yaşam mücadelesi verdiğiniz. Şöyle her şeyi çekeceğiz kendimize. Ee, önemli olan çok malzeme var. Scrap mesela. Scrap çok lazım bize. Bak şu gelen iki tane şey var ya, onlar çok lazım bize. Şöyle önüne atalım. İkisini de alalım. Şu şeyler çok iyi. Ee, fıçılar. Fıçılardan bayağı bir malzeme elde edebiliyoruz. Ee, size tek tek göstereceğim neler yapacağımızı. Başlayalım. Eğlenceli videolar umarım. Ee, yaşam mücadelesi <laughs> vereceğiz burada. Ne kadar eğlenceli olursa artık. At abi. Gel abi. Bak şöyle yolda giderken onu da alacağız. Önemli olan şeyler şu. Ee, öncelikle su ve de ee, şey. Nedir o? Diyemedim. Su ve yemek hemen hızlı halletmemiz lazım. Bir de gece oluyor ya. Gece olduğunda bir şeyler toplayamayacağız. Işık olmazsa. Işık da yapmamız lazım. Bunun için bayağı bir malzemeyi seri bir şekilde toplamamız lazım. Yani malzeme kaçırmamamız lazım en başta. Gece olana kadar ayva yiyeceğiz yoksa. Şöyle atalım şunu. Al abi. Her şeyi al. Şöyle. Daha bir malzeme kaçırmadık. Her şeyi aldık.
Scrapları kaçırmamam lazım. Şu an bir scrap avcısı gibiyim. Gördüm, scrap'ı yakalıyorum. Scrap ne bu arada? Onu da bilmiyorum da çok tam olarak. Köpek balığımız şurada. Köpek balığına Deni diyelim. Deni orada. Deni. İsim verelim. Deni. Deni. Hadi bakalım, al şunu da. Evet, şuraya fırlat. İyi malzeme aldık lan oradan. Şimdi arkadaşlar köpek balığına bakıyoruz. Köpek balığı daha gelmemiş. Sesi kapattım. O yüzden köpek balığının saldırma sesini pek duyamayacağım. Sadece gelirse görürüz yani. Şurada scraplar var. Onları kaçırmamam lazım. Şunu da al. Güzel. Saldır abi. Deni geldi. Deni, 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 Deni. Deni lütfen yapma Deni. Deni, Deni, Deni. Heh, Deni bize saldırmayı bıraktı. Şimdi arkadaşlar şu malzemeler geliyorken kaçırmam lazım. Şu an evet susadık. Biliyorum. Ama biraz beklemesi lazım. Bakın şu an su, susama alarm verdi. O yüzden çok fazla yormayalım. Bunu şuraya yapalım. Onun sonrasında hemen şunu yapalım. Sonrasında e, bardak yapmıştık değil mi? Bardağı şöyle al. Arkadaşlar bardağı alıyorsunuz. Suyu buradan alıyorsunuz. Buraya veriyorsunuz. Bu kadar basit. Sonrasında şu çekişi de şöyle genişlet. Yoksa saldırıya uğruyoruz. Şöyle alalım şunları. Şurada bir tane daha olacak. Güzel. Su sıkıntımızı hallettik sayılır. Şunları al. Şöyle elimize alıverelim. Şu sandığı da alacağım. Su içeceğim bir.
Şimdi şöyle temiz su içiyorsunuz. Tekrar doldurup tekrar koyuyorsunuz. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şunu yapacağız. Yapmak için ip lazım. Şöyle ip yapalım bayağı. Sonrasında şu. Bunu da şöyle aynı şeye koyalım. Al abi şunu. Şöyle malzeme çekmeye devam edelim. Şunu da çek. Şimdi arkadaşlar şöyle şuraya da bir basamak atalım da malzemelerimizi güvenceye alalım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bir tane olta. Hayır hayır bir şey yapmayacağım. Şunu al, şu scrub'ı yakala. Kaçırmayalım. Şu suyu bir içelim. Lan alamadım ya. Suyu içtim ben bu arada, içmişim tamam. Açlık şu an çok bastırmadı ama açlık için de çözümümüz kolay. Açlık için şöyle bir şey yapıyoruz. Atıyoruz bunu. Böyle. Bekliyoruz balığın gelmesini. Balık ben geleceğim diyor. Bazen başka şeyler de çıkıyor. Bakıyoruz. Ve balık geldi. Bu kadar kolay balık tutmak. Bir daha atıyorsunuz. Şimdi bu balığı çiğ de yiyebilirsiniz. Pişirip de yiyebilirsiniz. Tabii ki de pişirip de yediğinizde daha çok canınız şey oluyor. Şöyle E'ye bastığınızda pişiriyor. Ama E değil de e, sol tık yaparsanız e, Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Raft videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.